Evet dostlar, merhabalar. Bugünkü konumuz Birleşik Krallık'ta eğitim, bilhassa İngiltere'de. Biliyorsunuz yaklaşık bir milyona yakın e, Türkiye'den insan orada yaşamakta. Bilhassa Kıbrıslı Türkler e, yaşamaktadır diyebiliriz e, İngiltere için. Şimdi öncelikle İngiltere nelere bakar, nelere bakmaz? İngiltere'deki üniversitelerden bahsediyorum, normal üniversiteler. E, bir kere sizin ortalamanızın aşırı aşırı bir önemi yok yani iki buçukla, iki nokta iki ile, iki nokta sıfırla e, İngiltere'nin bazı üniversitelerinden kabul alabilirsiniz. E, tabii ki de bu dediğim İngiltere'nin top üniversiteleri için söylemiyorum. Normal e, ortalama bir üniversitelerde mesela yani Westminster Üniversitesi'nde bunlara örnek verilebilir mesela. E, şimdi İngiltere'de biliyorsunuz fiyatlar yaklaşık ortalama on beş ila yirmi beş bin sterlin arasındadır. Okullar taksit imkanı sunuyor. iki taksit, üç taksit mesela Sussex Üniversitesi işte Türk öğrencilere üç bin sterlinlik burs veriyor. Ortalama ücretler yirmi bir binden on sekiz bine düşüyor. Bu on sekiz bini de üç taksitte almaktadır. Ee, İngiltere dediğim gibi not ortalamasına çok fazla bakmıyor. Farklı bir background'dan, farklı bir bölümden gelmiş olmanıza aslında aşırı aşırı bakmıyor. Ee, vize konusunda İngiltere kadar rahat e, veya sistematik çalışan, e, ekonomik durumunuz iyiyse çok hızlı vize alabileceğiniz pek de ülke aslında bence yok. İngiltere'de e, bin sterlin karşılığında vize sonucunuz bir günde de açıklanabilir. Bu olumlu veya bunu olumsuz etkilemez. üç günde de açıklanabilir. Eskiden iki yüz elli euroydu, şimdi iki yüz elli sterlindi. Şimdi ona da biraz zam geldi. üç günde de açık, beş iş günü içerisinde açıklanabilir. E, veya ortalama üç hafta sürede açıklanabilir. Zaten İngiltere'de eğitim vizeleri dediğimiz Tier dört e, vizede zaten çok fazla bir belge istemiyor. İşte sigorta, okul kabulü, bankada yirmi sekiz gün boyunca o tutarın olup olmadığını bakıyor. Yani burada ne oluyor? Ee, eğitim masrafı diyelim ki yirmi bin sterlin. İşte, e, Londra'da yaşayacak, e, eğitim alacak. E, oradan da bir on bin bin sterlin, işte otuz otuz bir bin sterlin mesela bankada yirmi sekiz gün boyunca, e, öğrenci velisinin veya öğrencinin, e, tutması gerekiyor. E, eskiden bu paranın aşırı nereden geldiğine vesaire bakmıyordu. Yani zaten ma- maddi durumunuz iyi olduğu için büyük ihtimal, e, hem de başarılıysanız, e, İngiltere'yi tercih ediyorsunuz. E, bir diğer konu, e, İng-, tabii İngiltere'de en çok fazla burs var mı diye soruluyor. Aslında, e, çok kısmi burslar var. Öncelikle üniversitelerin belirlemiş olduğu kısmi burslar var. Bunlara üniversitelerin tek tek sayfalarından bakabilirsiniz. E, UCAS, U C A S üzerinden zaten, e, oradan, e, departman bazlı olarak araştırmalar yapabiliyorsunuz.
Şimdi diyelim ki yine örnek verdik. Sussex'in her ben diyor e, Türkiye vatandaşı herkese üç bin sterlinlik burs veriyorum. Bu direkt bunu üniversite birliği. Üniversitenin kendilerine göre zaten işte e, bursları var. E, bunlara bakabilirsiniz. Bunların haricinde e, İngiltere'nin e, küresel, bölgesel lider özellikleri olan, networking yapabilen, e, işte özgüvenli, e, sosyal etkisi olan insanlara da Chevening bursu veriyor. Her sene yaklaşık yirmi yirmi beş tane e, Türkiye'deki öğrencilere e, burs veriyor. Bunların tabii şartları var. Yani öğrenci derken şöyle oluyor. Sizin bir e, bir kere lisans mezunu olmanız gerekiyor. iki bin sekiz yüz saat çalışmış olmanız isteniliyor. Bu gönüllü çalışma da olabilir. Bir yerde sigortalı çalışma da olabilir. Tabii bunu sorgulamıyor. İşte bir e, bunun e, bir web sitesi var. altı Ağustos'ta bu sene başvurular açıldı. Yaklaşık e, Kasım'ın ortasına kadar sürüyor. E, bu başvuru sonuçlarında panelde öncelikle sizin işte uzun uzun e, toplam on beş tane e, bölümden oluşan bir şey doldurabilirsiniz orada. Benim iş deneyimlerim bunlar, gönüllü çalışmalar da bunlara dahil. Ondan sonrasında işte dört tane essay sorusu var. Senin için işte networking nedir? E, sosyal etki nedir? E, İngiltere e, ve Türkiye ilişkilerinde mesela ne olabilir? Yani senin e, bir kariyer hedefin nedir aynı zamanda? Bunlar gibi dört tane aslında orada essay sorusu var. Bu essay sorularının ardından iki tane referans e, iletiyorsunuz. Bunları yirmi Şubat'a kadar yükleyebilirsiniz. Daha sonrasında e, aradan üç dört ay geçtikten sonra yine Şubat ayı gibi sizin işte total diyelim ki altı yüz başvuru varsa oradan e, işte yaklaşık bir yüz kişi e, İngiltere Büyükelçiliğine veya Ankara'da veya İstanbul'da konsoloslukta davet ediliyorsunuz. E, bu davet e, ortalama Mart ayından başlıyor. Nisan ayının sonuna kadar devam ediyor. Yani yaklaşık yüz kişiyle görüşüyorlar. Görüşmeler ortalama yarım saat sürüyor. üç tane jüri var. E, bu jüride bir tanesi e, bu bursun koordinatörü, bir tanesi daha önce e, eğitim almış kişiler olabilir. Yani toplam üç kişi var. E, mutlaka e, İngiliz e, oradaki eğitim diplomatları mutlaka orada zaten bir tanesi olmak e, durumunda. E, ve tabii e, bu şeyde de sizin bir beyanınız tabii esas alınıyor. İşte aynı mülakattaki sorular size soruluyor. Bu soruların ardından e, bu tabii dilimde sizin e, bazı üniversitelerden kabul almanız tabii ki de süreci olumlu etkiliyor. Yaklaşık üç tane üniversiteye başvuruda bulunuyorsunuz. Bu e, üniversitelerden de kabul almanız e, süreçte olumlu etkisi olabilir. Tabii ki de kendi arka planınızla doğru orantılı şeyler olursa ne ala olabilir.
Daha sonrasında Haziran ayının ortalama yine e, ikinci ve üçüncü haftasında bu sonuçlar açıklanılıyor. Dediğim gibi yaklaşık yirmi yirmi beş kişiye bu burs veriliyor. Tabii bazı özel, özel şartları var. Diyelim ki işletme okuyacaksınız. İşte e, total mesela yirmi iki bin sterlininden yukarı olursa ben bunu karşılamıyorum, buraya kadar karşılıyorum diyor. E, siyaset, uluslararası ilişkiler, işletme, e, kalkınma, e, hukuk, uluslararası hukuk ve bir sürü farklı e, fark, pazarlama, farklı e, departmanlara veriyor. Sadece bunu işte lider olmak için uluslararası ilişkiler olarak düşünmeyin. Birçok mühendislik alanında da olabilir bu. E, eş ağırlık dediğimiz daha sözel veya e, ilgili bölümlerde olabilir. E, buralarda zaten sizden e, beklenenler bunlar. Daha sonrasında bir sürece başlıyorsunuz. Tüm okul masraflarınız, e, cep harçlığınız, uçağınız, her şey İngiltere hükümeti tarafından karşılanıyor. Tabii ki de baktığımız zaman İngiltere veya dünya bunlardan niye böyle bir burs veriyorlar, ne elde ediyorlar? Şimdi e, Türkiye'de tabii ki de burslar veriyor. Bütün dünyada hükümetler veriyor. Sonuçta siz bir küresel bir network ağının e, oluşturuyorsunuz. Bu network ağını da belli başlı kişilere burs veriyorsunuz. E, tıpkı mesela Erasmus burslarını düşünebilirsiniz. Aynı zamanda sonuçta o ülkede eğitim aldığı için e, bir e, sempati de oluşuyor ve iki ülke arasındaki ilişkilere de bu insanlar genellikle de katkı sunabiliyorlar. E, aslında temelde arka planda da bence bu bekleniliyor. Bu bütün ülkeler için bence geçerli. E, Chevening e, bursu var. Onun haricinde yine e, İngiltere hükümetinin vermiş olduğu bir burs da var. Bu bursta e, yaklaşık işte on bir tane üniversitede belirli başlı, işte atıyorum mesela X üniversitesi var. İşte Kenya, Türkiye, işte ben bunlara birer tane burs veriyorum diye. Bu burs yüzde yüz de olabilir, yüzde elli de olabilir. Buna işte Great Scholarship, işte, işte Great burslar deniliyor. Ee, bu on bir tane üniversitede işte yüzde elli, yüzde yirmi beş, yüzde yetmiş beş, yüzde yüz olanlar da var. Ama tekrardan söylüyorum, eğer ki maddi durumunuz iyi değil ise e, İngiltere seçeneği eğer ki burslar alamazsanız çok çok düşük olduğunu beyan edebilirim. Zaten sizden e, yaklaşık bankada göstermeniz gereken minimum yirmi beş bin otuz bin sterlin zaten sizden para istiyor. Top okullara baktığımız zaman zaten bu top okulların fiyatları ortalama yine yirmi beş bin sterlinden başlıyor. E, kırk bine kadar çıkabilir.
İngiltere kısmı böyle. E, tabii ki de Türkiye'den çok fazla öğrenci İngiltere'ye gidiyor. E, ben de çok fazla dil okulu, lisans ve yüksek lisans öğrencisi gönderdim. Ne gibi bir artıları var? İngiltere'de master bir yıl ortalama genellikle. E, bir yılın peki ne zaman master tezi yazacaklar? Bu bir yılın sonunda bu yaz döneminde işte Eylül'e kadar mesela master tezini öğrenciler yazabilir. Okul bittikten sonra zaten iki yıl boyunca size çalışma veya oturma izni veriliyor. Burada iş arıyorsunuz aynı zamanda. İş bulduğunuz takdirde de bunu işte Skilled Worker vizesine çevirebilirsiniz. Bu da size bir atıyorum bir beş yıl katsa, ee, öyle o şekilde kalıcı oturum iznine uzun bir vadeli süreçte gidebilirsiniz. Bu İngiltere için söylenenler. Tabii ki de e, artıları, yani eğitim sistemi şüphesiz dünyada çok güçlü İngiltere'nin. Tabii ki de ana dil İngilizce, bu çok büyük bir etken ve dünyanın her yerinden, her milletten arkadaşlarınız var. Dünya ekonomisinin döndüğü yegane yerlerden bir tanesi de İngiltere. Tabii e, yine işte İskoçya, e, Galler gibi e, ülkeleri de aslında tek tek konuşmak lazım. Hangi tip öğrenciler tercih ediyor? E, bunlara da tabii ki de bakmak lazım. İşte İrlanda'da aynı şekilde. Bunları e, tek tek incelemek lazım. Ama ortalama zaten Türkiye'de giden öğrenciler genellikle ilk imgeleri işte Londra ne kadar? Londra aslında pahalı. Londra olmazsa neresi olabilir? İşte Manchester çok öğrenci şehri vesaire. Daha güneyde işte bize daha ılıman olarak benzeyen işte güneydeki üniversiteler olabilir gibi e, konular var. İngiltere kısmı aslında bu şekilde. E, tekrardan diğer videolarda görüşmek üzere.